Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz. Bu videoda yedi bin üç yüz olmaya çalışacağız. Bakalım olabilecek miyiz? Hemen şu sandıkları açayım. Duruyordu. Videoda açarım diye düşünmüşüm herhalde. <laughs> Joker kartı on olmuş ve şey çıktı, şampiyon. Zaten şampiyonlarımız max da iyi para gelir. kırk bin mi veriyordu? Kaç veriyordu ya? Bir dakika geçmiş bile videodan ya. Nils geldi. Season and Push. Sezonun son ilerlemesi diyor herhalde. Bilgiyle başladım direkt. Yine uyanır uyanmaz video çekiyorum. <laughs> Yine esneyebilirim. Süper atmış. Bu arada şansıma tüküreyim ya. Harbiden. Kendi destemle oynamayayım diyorum ama. Ha. Elektro değil mi lan? Okey. İyi yırttık ha bence. Şey sandım ya. Muhafızlar destesi sandım ama iyi. O bombayla ölür zaten sanırım. Okçu kraliçeyi biraz önden attım. Yıldırımı dolur. Ee, yıldırım atar diye. Atıyorsa da öndeyken atsın. Çok güzel kasırga. Ama özellik boşa mı gitti? Harbi gitti ya. Hiç vurmuyormuş. Lan birkaç tane vururdu insan ha. Ee, kasırga attı. Lan nasıl döndü kraliçe dev iskelet varken? Arkadaşlar. Ben bunu anlamadım. Söyler misiniz siz anladıysanız? Dev iskeletin daha önce dönmesi gerekmiyor muydu? Allah Allah. Kötü zamanlamayla bastım ya. Lan bir git bir tane vur. Okey. Onu anlamadım cidden. Dev iskeleti daha önce attı. Kraliçe döndü ya. Saçmalık da. Tamam yeter de. Bir tane vurur mu? Vurmuyor. Hayır. Yalnız iksiri kötü kontrol ediyor gibiyim ya. Baksanıza dev iskelet. Yani bizim iksirimiz dolmuyor, adam dev, dev atıyor. Kısaca. Aynı zamanda birinci attım. Lan sol tarafı unuttum. Okey. Lan bombadan nasıl etkilenmedin? Şaka gibi ya. Hasar yiyeceğiz biraz da olsa ama.
Dediğim gibi bu desteğin prosu olsaydı yenerdi. Ben olduğum için yenemedim. Bunu da bir ara T V Reel'den görmüştüm. Hala duruyor. Abi ya, mezarlıkçı geldi. Kendi destemle girseydim keşke. Şu anda var ya, kendi destemle girmediğim için yeniliyorum iki maçtır. Klasik benim, ne diyeyim. O beni tanıyor büyük ihtimalle. Çok belalısıyımdır bazı mezarlıkçıların. Harbiden yenemiyorlar ya bu <laughs> belaları ama bu sefer yener büyük ihtimalle. Okey. Lan ölmedi. Neyse, basmayacağım özelliği, gereksiz. Harbi kendi destemle olsa yine zorlardı ya gerçi. Yenme ihtimalim var mı acaba? Ne bileyim, iyi savunma yaparsak yenebilir gibiyiz geliyor bana. O nasıl bir cümleydi? Anlayın artık abi. Kötü atmışız herhalde şeyi. Köstebeği. Neyse, bir tane vurduk. Önlü bir şey ata, atasım geldi ama atmadım. Şimdi dev iskelet atılır ama. <laughs> Köprünün karşılıklı kapışıyorlar köprüde ya. Cellatla tutuyorum ama kasırga atar mı? Kötü oynuyor ama işte kartlarımı eritiyor orada. Geri dönüşünde atak yapabilsem çok iyi olacaktı. <sighs> Abi alan vuran kartları var ya. Çok sıkıntılı deste. Lan ne biçim bir özellikti o be. <laughs> Aha vuruyoruz. O nasıl bize bu kadar vurdu onu da anlamamışım lan. Zehirle falan vurdu sanırım. Kasırga. Ölme cellat, süpersin. Sıçraman lazım kuleye. Hayır. Çok hasar yedim. Şimdi. Güzel bir atak yapmam lazım. Yapar mıyım? Yaparım. Ananı keseyim. Nasıl atlamadı? Yok abi yenildik ya. Harbiden iki maçta da kendi destemle girsem almıştım çok rahat ya. Çok rahat olmasa da almıştım. Şimdi anti verir ya gerçi. <laughs> Keşke devam etseydim. Harbiden şimdi anti vermezse ben bir şey bilmiyorum. Allah. Arkadaşlar felaket yok elimde. Onun için atak yaptım. Normal tazı balondur inşallah. Barbarlı falansa sıkıntı. Ok atma. Yalnız bir sıkıntımız var. Onun tazısı döndü sanırım. Benim felaketi daha yeni kullandım. Allah. Bilerek yapıyor arkadaşlar. Yalandan sinirleniyormuş gibi yapıyor ama biz biliyoruz babuş. Tazıyı atacaksın şimdi. Çıkarıp göstereceksin. Allah Allah.
Of, of, biliyoruz abi ya. Orada tazı değil de, ay felaket değil de atıcı atmayı da düşündüm ama ben savunamazdım sanırım. Zaten atıcı niye savunsun ki? Havaya mı vuruyor? Alev atacaksın herhalde. Wow. Barbarı varmış, sıkıntı ya. Hadi lan. Abi ya biri de kaçtı, kaçmasaydı iyiydi. Neyse. İyi. Oh çok iyi hasar verdim. Süperiz, tamam. <clears throat> Mantıklı yaptım bence. Ne? Şöyle okla da hasar veriyorum. Tazının e, köpücüklerine ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Dondurma atarız. Sıkıntı yok. Okçularla falan eritiriz bir şekilde. Bak ya hareketlere bak ya. Derdiniz ne oğlum, ben size ne yaptım anlamıyorum ya. Harbiden buna emoji falan attığımı da hatırlamıyorum. Bu kim? Bunu bile hatırlamıyorum. Kim bu şeyde? <laughs> Şey var yani Instagram'da falan dönen. Kim bu? Anladınız siz. Totoş sen kimsin lan benimle kapışıyorsun he? He? Şş, alo bak tertemiz ederim böyle ha. Şey de olduk Adanalı. Ok dönmüş ve kullanmışız bile ya. <laughs> Farkında değilim diyeceğim de hatırladım. Şöyle atacağım biraz önden ki. Yani zaten alev topu yiyor orası. Niye biraz önden bilmiyorum. <clears throat> Bu bana atak yaptırmayacak herhalde böyle mezar taşı dike dike ama yapacağım kardeş. Değil mi? Kuleye de vururuz. Değil mi atacağım, vurursun. Ama bu gereksiz atak oldu da. Bundan dolayı umarım sıkıntı yaşamayız. Yaşamadık, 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 yaşamadık. Öldür artık. Şöyle güzel bir ok atacağım. Lan harbi müthiş attım ha. Aman abi. Büyük ihtimalle kuleyi alamayacağız. O zaman savunalım, okey. Çünkü adam görüyorsunuz. Mezar taşı dikiyor. Bravo. <laughs> Oğlum bu barbarları bir ıskalamadan duramadım ha. Çarpmayı kullandı. Süper. Teşekkürler. Teşekkürler. Ha, teşekkürler derken iyiydi babuş. Okey, sakin.
Ulan üç taş gidiyor. Ulan üç taş gitmiş. Atıcı kuleye vur. Atıcı kuleye vurman lazım. Yes be. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar işte bu ya. Fena oynadım ha. Ulan iyi vurmuşuz. Atıcı kuleye vurdum ama ona da odaklanamadım ki balonu bombasını hasar yememek için. Uf, neyse. Bir maç olsun aldık. Ya cidden o ilk savaşı <laughs> salak gibi. Kendi hesabımla niye girmiyorum ben onu anlamadım ya. Şunlara bak, yenerdim ikisini de harbiden. Neyse arkadaşlar, bayağı uzun video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, klanımıza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında etiketi koyuyorum. Bir dahaki videolar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.